Geçen haftaki sohbetimizin devamına İnşallahu Teala. Şimdi Allah'ımız Celle ve Celaluhu okumuş olduğum ayet-i kerimede ne buyuruyor? Ve akimis salate li zikri. Namazı hakkıyla kıl. Ne için kıl? Namazı ne için kıl diyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Li zikri. Beni anmak için. Beni zikretmek için. Beni anman için. Yani namaz ne için kılınıyormuş? Rabbimizi anmak için. Öyle bir namaz kılacağım. Ama şimdi adam Allahu Ekber diyor, namaza başlıyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyor. Artık kaç rekat kıldıysa hiç o rekatların içinde Allah hatırına gelmiyor. İnsanların şu anda işte değil mi? Günümüzdeki insanların kılmış olduğu namaz bu. Ama bizden istenilen namaz ne? Namazda Mevla'yı anmak. Mevla'yı hatırlamak. Namaz bu. Böyle olması lazım. Hakiki namaz bu. Ya Rabbi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Onun için bu yani namazla alakalı sohbetler ve özellikle ta'dil-i erkanla alakalı sohbetler daha evvelden de yaptım ama söyledim diyorum ya, hiç olmazsa diyorum 3 ayda bir, 5 ayda bir muhakkak tekrar etmek lazım. Farklı hadis-i şeriflerle muhakkak bu namaz ve tadil erkan sohbetlerini yapmamız lazım. Niye? İnsanlar yine gevşiyor. Bir bakıyorsun şimdi sohbetin tesirinde adam bir hafta güzel gidiyor namazlarını. Hop güzel böyle tadil erkan çerçevesinde yavaş yavaş ağır ağır güzel güzel kılıyor. Bir hafta sonra bir bakıyorsun yine zıvardan çıkıyor. Yine başlıyor paldır küldür, paldır küldür, Allah muhafaza. Onun için bakın aslında diyorum ya bak çok uzun sohbet. Burada bir 30 madde var. Çok güzel 30 madde var herhalde. Bakayım kaç maddeydi bunlar. Tadil-i erkansız namaz kılanlara gelecek zararlar diye bir 30 madde var burada. Evet. 30 madde var. Bu 30 maddeyi okumayı düşünüyorum. Şimdi değil. Şimdi okursam herhalde sahura çıkarız buradan. Şimdi değil. Ama böyle bir iki sohbet inşallah bu 30 maddeyi okuyacağım. Ne zararlar ne zararlar. Şimdi birkaç hadis-i şerifle inşallah yetinmeye çalışacağız. Bakın burada okumuş olduğum hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Veylül lil alimi minel cahili haythu la yuallimuhu. Kendisine öğretmediği bir cahil yüzünden vay alimin başına geleceklere. Kendisine öğretmediği bir cahil yüzünden vay alimin başına geleceklere. Düşünsene şimdi bak, her alim, her alim, her hoca neden sorumlu? İnsanlara öğretmekten sorumlu. İlmin de bir zekatı var diyoruz ya. İlmin de zekatı ne? İlmin zekatı öğretmek. Öğretmek. Eğer öğretmezsen vay o yanlış ibadet edenler var ya, o yanlış ibadet yapanlar bütün faturayı ahirette hocalara, alimlere kesecekler.
Bize öğretmediler ya Rabbi. Biz duymadık, biz bilmedik. Hep insanlar öyle diyecek. Onun için mesela görüyorsun, oğlum ne gülüyorsunuz? Ne soytarılık yapıyor? Ayrıl şuradan. Kalk şurada, gözümün önünde gülüyor kakır kakır. Kalk kalk kalk. Adam gibi durun lan. Diyorum ya şimdi, öğretmediğin zaman ne olacak? Adam öyle yanlış amel edecek. Şimdi camiye girdin. Siz de aslında sadece alimler, hocalar değil ha. Siz de varsınız bu işin içinde. Şimdi camiye girdin. Şimdi sohbeti dinliyorsun. Nasıl kılmak lazım namazı? Ağır ağır tadil erken iki rükûdan kalktın, belini doğrulttun. Burada uzuvları sakin duracaksın. Ne diyoruz buraya? Kavme. Rükûdan kalktın, kavmedesin. Burada uzuvları sakin duracak. Bunu herkes biliyor mu? Biliyor. Rabbena lekel hamd diyecek kadar burada diyeceksin. Burada bekleyeceksin. Ondan sonra uzuvların sakinleştikten sonra Allahu Ekber deyip secdeye gideceksin. Sonra birinci secdeni yaptın. Güzelce secde tesbihlerini söyledin. Allahu Ekber diyorsun. Kalkıyorsun. Neredesin? İki secde arasındasın. Buraya ne diyoruz? Celse. İki secde arası neymiş? Celse. Şimdi burada da uzuvların sakinleşecek. Sakin duracaksın diyor. Uzuvların da sakinleşecek. Anladın mı? Bunu herkes biliyor mu şimdi? Herkes biliyor. Herkes biliyor. İşte önemli olan uygulayabilmek bir de. Hem uygulayacak. Şimdi biliyoruz. Biliyoruz. Camiye gittik. Bakıyorsun birisi paldır küldür namaz kılıyor. Ne yapacağız? Güzel dille. Yanaş yanına. Aman kardeşim bak dün akşam hocadan dinledim. Böyle kendim bilir gibi öbür tarafa artistik yapma, alırlar aklını. <laughs> Fırçayı yersin yani. Anladın mı? Ama güzel şöyle dersen. Bak kardeşim geçen sohbete gittim. Hoca anlattı. Aman dikkat etmek lazım. Bak uzuvlar sakinleşecek. İki secde arası böyle mesela sakinleşecek kadar durmak lazım. İşte rükûdan kalktıktan sonra mesela kavmede uzuvların sakinleşecek kadar durmak lazım. Hocadan dinledim. Sen biraz galiba acele ediyorsun kardeşim. Aman yavaş kılalım falan. Böyle güzellikle söyle kardeşim. Güzellikle vallahi dinlerler. Ama gittin ya kardeşim sen ne biçim namaz kılıyorsun? Paldır küldür böyle namaz mı olur? Perişan ettin falan filan dersen karışma lan der adam gider, anladın mı? O da almaz. Sen de kaybedersen o da kaybeder. Öyle gider o adam. Şeye gider yine. Balyoz zaman yine aynı bildiğini okumaya devam eder yani. Onun için kazanmaya gayret edelim. Anladın mı? Ben şimdi mesela bu kadar okuyorum, şey ediyorum. Ben şimdi ne yapacağım? Anlatmam lazım benim de. Ben şimdi camiye gidiyorum mesela. Camiden yani birine bir şey söylemeden çıkamıyorum ki. Çıkamıyorum ya. Ne zaman gitsem bir camiye bir tane yani denk geliyor yanımdaki, önümdeki, karşımdaki. Ne bileyim bir türlü bir bakıyorum paldır küldür, paldır küldür. Yakalıyorum adamı. Bazen namazı tamamlamadan herifi o benden önce gidiyor ya mesela. Ondan sonra gidiyorum yolda yakalıyorum. Diyorum aman kardeşim bak diyorum ben acizane hocayım diyorum. Ondan sonra Aman dikkat edelim, yavaş kılalım. Bak işte sen rükûdan kalktın hiç belini doğrultmadı. Öyle olmaz diyorum falan filan. Ben böyle söylüyorum falan. Ondan sonra böyle yaptı bir tanesi. Dedi ki ya dedi hocam ben biliyorum da dedi. He dedim. Dedi ki acelem var dedi. Ulan acelem var da dedim mübarek. Namaz gitti dedim. Aynı böyle ha. Acelem var da dedim. Namaz olmadı nasıl olacak dedim. Bir daha kılacak mısın sen bu namazı? Yok dedi. Bir daha kılmayacaksan namazın olmadı. Ne yapacağız dedim. Allah kabul eder.
Hiç kılmayanlar var.
Hiç kılmayanlar dediği gibi. Hiç kılmayanlar var. Onlara bak sen hocam dediğin gibi. Ya Allah Allah. Bir şey yaparken yani diyorum ya bak. Dünya işlerinde böyle ince eliyoruz böyle. Değil mi mesela her şeyi. Ne yapacaksın? En iyisini. Araban arızalandı. İyi usta bulalım. Güzel. Parçayı güzel alalım. Şey olmasın. Yan sanayi olmasın. Orijinalini alalım. Niye? Kullanıyorsun arabayı kardeşim. Orijinalini al taktır. Dünya işlerinde böyleyiz. Ama ahiret işine geldin mi? Paldır küldür Mevla kabul ediyor. Vallahi ben söylüyorum bak şu kadar ilim var, şu kadar peygamberler, bu kadar hocalar, alimler, kitaplarda okuduğum öyle kılarsan Allah kabul etmez. Anladın mı? Niye kabul etmez? Şimdi sen Allah adına mı konuşuyorsun hocam? Yok, ben Allah adına konuşmuyorum. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in adına konuşuyorum. Tamam. El ulemâ'u verasatul enbiya diyor. Alimler peygamberlerin varisleridir. Ben alim değilim. Alim sınıfında değilim. Ama hoca olma kabilinden yine de peygamberlerin varisleri sayılırız. Anladın mı? Söylüyorum. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada ne hadis-i şerifler var. Şimdi okuyacağım size. Hani diyorum ya kimin adına konuşuyorsun sen de kabul olunmayacağını söylüyorsun. Bak diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi okuyayım da iyice anlayalım meseleyi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor rükûsunu ve secdesini tamamlamayarak namaz kılan bir adam gördüğünde ona dedi ki diyor ruviye ennehu ra'yen nebiyyü aleyhi ve ala alihi salatu ve selamu raculen yusalli ve la yutimmi ruku'ahu ve la sucudehu fekal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte rükûsunu secdesini tamamlamayan bir adam gördü. Ona dedi ki diyor Ema tekhafu lev mitte ala zalike lemitte ala gayri dini Muhammedin. Sen korkmuyor musun diyor. Eğer bu hal üzere ölecek olursan elbette Muhammed'in dininden başkası üzere ölmüş olursun diyor. Yani o şekilde paldır kültür namaz kılıyorsun ya diyor. Bu şekilde eğer ölecek olursan diyor Muhammed'in dininden başka bir din üzere ölmüş olursun diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak başka bir hadis-i şerif yine gale aleyhi ve ala alihi salatu vesselam la yanzurullahu ila salati abdin la yuqimu fiha sulbehu beyne ruku'iha ve sucudiha. Şüphesiz Allahu Teala ruku ile secdesi arasında belini tam doğrultmayan, ruku ile secde arası neresi? Ruku ile secde arası Kavme. Rükudan kalkıyorsun ya, kavme. Ruku ile secde arası kavme oluyor. Kavmede yani rükudan kalktığında belini tam doğrultmayan kişinin namazına bakmaz diyor. Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama kim adına söylüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Bak diyor ki la yanzurullahu, la yanzuru bakmaz. Kim? Allahu Allah Celle Celaluhu. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benim Rabbim diyor böyle namaz kılanın namazına bakmaz diyor. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kafasına mı konuşuyor? Haşa ve kella. Vahiy ile konuşan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki benim Rabbim böyle kılınan namaza bakmaz. Öyle hadis-i şerifler var bak düşün. Onun için yani hakkıyla kılmak lazım kardeşim. Acele etmeyelim inşallah Teala. Güzel kılalım. Bak başka bir hadis-i şerif Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem مَا لَمْ يَقْعُدْ بَيْنَ سَجْدَتَيْنِ وَلَمْ يُقِمْ سُلْبَهُ ve yesbut la yutimmu salatuhu. Namaz kılan kişi diyor iki secde arasında oturmadıkça. Demin kavmeye söyledi. Şimdi iki secde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatmadığı bir şey kalmamış yani. Her şeyi anlatmış. Namaz kılan kişi iki secde arasında diyor oturmadıkça, belini doğrultup sabit durmadıkça namazı tamam olmaz diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Ya Rabbel Alemin, Ya Hayran Nasirin hakkıyla kılabilmek nasip eyle.
Amin.
Bak diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte bir mümin namaz kıldığı zaman namazını güzel kılar. Rükûnu ve secdesini de tamamlarsa onun namazı için bir güzellik ve nur olur diyor. Melekler o namazı semaya yükseltirler diyor. Ondan sonra o namaz da diyor kendisini kılana dua eder. Kim dua ediyor? Namaz. Kime dua ediyor? Kılana. Kılana yani namaz kılana dua ediyor. Ne diyor? Diyor ki Hafizakallahu kema hafizteni. Sen beni muhafaza ettin, Allah da seni muhafaza etsin diyor. Namaz kılana diyor ki, namaz dua ediyor namaz kılana, sen beni korudun, muhafaza ettin, Allah da seni muhafaza etsin diyor. Eğer namazın edasını güzel yapmazsa, yani paldır, küldür, tadil erkana riayet etmezse, Kur'an-ı Kerim öğrenmeden inat edip de karman çorman bildiği, zannettiği surelerle namaz kılmaya ısrar ederse mesela o namaz karanlık olur diyor. Melekler onu beğenmez ve onu göğe yükseltmez. O namaz kendisini kılana bedduada bulunur diyor. Ne der? Ve tekulu dayya'akallahu teala kema dayya'teni. Sen beni zayi ettin, Allah da seni zayi etsin diye namaz kişiye bedduayı basar diyor. Kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Onun için kişinin ilimden kafasını kaldıracak vakti yok. Vakti yok. Herkes öğrenecek kardeşim. Bu namaz mükellef miyiz? Mükellefiz. 5 vakit namazda mükellefiz. Bu namazı nasıl dosdoğru kılabilirim? Nerede eksiklerimiz var? Herkes bu işi sık alacak. Sık dokuyacak yani. Bu iş böyle. Dünya işlerine bak 8 saat, 10 saat yardırıyorsun. Tabiri caizse koşturuyorsun. 8 saat, 10 saat gelsin paralar, paralar. Gelsin paralar da ahiret işi ne olacak? O dünya işi. Ahiret işi ne olacak? Ahiret işi. <laughs> Ulan aslında ahiret işi dünya işinden daha da önemli. Değil mi? Ne kadar kalacağım bu dünyada? 67. Ahiret ne zaman? Ahiret ebedi, ebedi. Ebedi bir hayat. Ebedi bir hayat bizi bekliyor. İşte güzel olursa ebedi bir mutluluk. Ya kötü olursa, ya eksik olursa, ya belirli bir zaman cehennem, muvakkaten diyoruz. Ondan sonra çıkacaksın, cennete gireceksin. Ya da Allah muhafaza, neuzubillah, ebedi cehennemde kalacaksın. Ya ne ebedi cehennemde kalalım, ne de muvakkaten cehenneme girelim. Hiç girmeden sıratı şimşek gibi geçip cennete girelim kardeşim. Bizim niyetimiz bu yani. Niye? Öğreneceğiz. İmtihan, dünya hayatı böyle yani. Onun için herkes ayağını yorganına göre uzatsın. Nerede kimin ne eksiği varsa gelsin tamamlamaya çalışsın. Vallahi billahi bu işler böyle benden söylemesi. Benden söylemesi diyorum. Sonra yarın öbür gün hoca bana öğretmedi, hoca bize anlatmadı, ben duymadım, ben etmedim demeyesiniz yani. Onun için sen de söylersin.
Engin kesin söyler hocam.
Söyler misin?
Ben söylemem de Engin söyler ama.
Engin abi söylemez ya. Engin abi gibi 5 tane adamım olsun ben. Evet. Başka bir hadis-i şerif. Bak diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Engin abi havalara girme ha.
Hele hareketlere bak hele.
Ben başkanım diyor hocam.
Kasılmaya başladı falan.
Çocuk sevinsin diye
Bu
<laughs>
söylüyor.
başkanım diyor.
Bak şimdi hadis-i şerifte buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir yanlış gizli kalırsa, bak çok güzel bir hadis-i şerif. Bir yanlış gizli kalırsa diyor ancak sahibine zarar verir. Diyelim ki bir yanlış yaptın, ibadet hususunda daha iyi olsa ama gizli kaldı. Sadece Rabbinle senin aranda. Kime zarar verir bu? Bana, sadece yapana yani. Yapana zarar verir. Ama diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, açığa çıkar da diyor, değiştirilmezse, yani açığa, o yanlış açığa çıktı da düzeltilmezse diyor, değiştirilmezse manası o. Düzeltilmezse o herkese zarar verir diyor. Doğru mu? Doğru. Bir yanlış açığa çıkar da düzeltilmezse ne gibi? Tadil erkan gibi. Ne gibi? Sandalyede namaz gibi. Düşün yani. Ne gibi? Kur'an-ı Kerim bilmeden namaz kılmaya çalışmak gibi. Mesela bu da bir yanlış. Ne gibi?
Anadan kulaktan dolma birkaç sure bilmek de mesela namazının tamam olduğuna itikat etmek gibi mesela. Ne gibi? İşte Kur'an öğrenmemekte ısrar etmek gibi. Ulan bugün de bayağı vurdum galiba ama bu iş böyle yani, ne yapalım? Dost acı söyler. Vallahi ben hepinizi Allah için seviyorum. Allah için seviyorum. Ben bir tanenizin böyle cehennemin böyle kokusunu bile almasını istemiyorum ben. Hep beraber burada oturduğumuz gibi inşallah orada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sofrasında oturmamızı istiyorum yani. İnşallah. Ya Rabbi nasip eyle.
Amin.
Onun için yani böyle silkeliyorum size ama böyle biraz şey yani anlayın diye. Şimdi mesela adam balkondan aşağı sarkıtıyor halıyı. Alıyor eline bir tane demir. Eskiden vardı. Şimdi halı yıkama çıktı. Eskiden demirler vardı. Balkondan aşağı sarkıtırdı. Güm güm böyle bütün halının tozunu silkelerdi değil mi mesela? Halbuki halıya vuruyor adam. Halıya kötülük mü yapıyor? Yok. Halıyı ne yapıyor? Temizliyor halıyı da. Halıya iyilik yapıyor. Ben de şimdi güm güm vuruyorum ama vallahi kötülük değil, iyiliğinizi düşünüyorum. Ya Rabbi bu kardeşlerimi ben nereye gitmek istiyorsam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına gitmek istiyorum ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e komşu eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin. Tamam. Burada kalalım. Haftaya devam edeceğiz. O şeye gireceğim. Haftaya 30 madde var. O 30 maddeye gireceğim. İnşallahu Teala. Ondan sonra çok güzel o 30 madde çok etkili ve çok güzel maddeler. Burada İmam Rabbani Hazretlerimizin rivayet ettiği birkaç hadis-i şerif vardı. Şunu da okuyalım, bitirelim inşallah Teala. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem es'ün nasi serikaten, insanların hırsızlık bakımından en kötüsü. Hırsızlık bakımından en kötüsü kimdir? Mesela sorsan insanların hırsızlık bakımından en kötüsü. Banka soyan mı?
Namazdan çalan.
Ne bileyim birinin evinden altınlarını çalan mı? Bankamatikte yaşlı bir amcanın emekli maaşını çalan mı? Hırsızlık bakımından en kötüsü kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle söylüyor. Bak ne diyor? Esve'ün nasi serikaten ellezî, öyle bir kimsedir ki o diyor. Hırsızlık bakımından insanların en kötüsü ellezî, öyle bir kimsedir ki yesrigu, çalıyor, min salatihi, namazından. Namazından çalan kişi diyor insanların hırsızlık bakımından en kötüsüdür. Yani o demin saydığım hırsızlıklar bu namaz hırsızından daha sonra geliyor günah bakımından. Şimdi haftaya zaten 30 maddeden bir tanesi de tadil erkanın günahları. Anladın mı? Tadil erkanın günahlarını böyle hocam hesaplamış burada Risale'de. Aman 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 aman. Bak diyor ki mesela, sadece o maddeyi okuyayım size, iyi anlayın.
Diyor ki bak şimdi düşünelim diyor. Bir gün ve bir gece zarfında 365 tane günah ve 256 mekruh işlemeyi göze alan kişi hiç akıllılardan sayılabilir mi diyor. Düşün bak. Kıldığımız namazları düşün. Günde 40 rekat diyelim namaz. 40 rekat namazda tadil erkanları terk ettiğin zaman diyor, hesaplıyor. O tadil erkanı açığa çıkarmanın günahı, ısrar etmenin günahı bilmem ne. Onları hesaplamış burada sayıyor. Ondan sonra diyor ki 365 günah yapıyor. Bir günlük kıldığın namazda sünnetler, farzlar, vacipler, bir günlük kıldığın namazda 365 günah, 256 tane mekruh diyor. İşlemeyi göze alan bir adam akıllılardan sayılır mı diyor. Düşün. Namaz kılıyor, kıldığı namaz kabul olmuyor. Ayrıyetten 365 tane günah yazılıyor. 256 tane de mekruh yazılıyor adama. Mekruh da günahtır. Mekruh da 256 tane mekruh işlemiş günah adama yazılıyor. Bu adam nasıl akıllı? İflas etmiş ya. Adam zannediyor ki namaz kılıyorum ben. Oh kıldım bitti diyor günlük 5 vakit. Tamam da bak kitaplar neler yazıyor, insanlar nasıl amel ediyor. Ya Rabbi akıllanmayı cümlemize nasip eyle.
Amin.